Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Tabii ki kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapan arkadaşlarımı niyetime ve bu fincana dahil ederek hemen falınıza geçmek istiyorum arkadaşlarım. Hemen niyetinize açıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar bakın sizin burada uzun bir yol, yani bunu mesafe olarak düşünmeyin, dümdüz bir yol. Sadece bir dönemeçi var. Bu yolda sizi arabayla, araçla bekleyen başka birisi var. Yani siz oraya kadar, o dönemeçe kadar kendi imkanlarınızla gidip orada inip bu araca bineceksiniz arkadaşlarım. Bu araç koyu renkli bir araç. Yani belki nasıl biliyor musunuz? Sanki böyle kimse görmesin, kimse görmeden işte o beni yarı yolda beklesin. Aslında bunu der gibisiniz. Yani aslında kaçak göçek görüştüğünüz birisi bu. Ama bu görüşme yapılacak, bu görüşme sağlanacak. Çünkü kimsenin bir şey anlaması gibi bir şey söz konusu olamaz. Siz zaten yolun çoğunu kendi imkanlarınızla gideceksiniz. Ondan sonra o sizi kendisine yakın bir yerde bekliyor olacak. Ve bu da bu ay bitmeden gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Bu konuşma, bu görüşme gerçekleşmiş olacak. Tabii ki ondan sonrası birazcık sıkıntı. Ya telefonunuz kapalı ya telefonunuz çekmiyor olacak. Aradıklarında ulaşamayacaklar. Oradan döndükten sonra birçok kişiye, belki birden fazla kişiye hesap vermek zorunda ve durumunda kalacaksınız. İnşallah bunları ölçüp tartıp biçmişsinizdir. Çünkü neden söylüyorum? Böyle resmen ağzını açmış bir kadın ve bir erkek var ki sürekli sorgular gibi sizi sorular soracaklar. Siz geçiştireceksiniz ama karşı taraf inanmış gibi yapıp pek de inanmayacak. Sadece inanmış gibi yapacak arkadaşlarım.
Şimdi burada hemen hemen ikisi de aynı boylarda bir kadın ve bir erkek var. Bunların ikisi bakın bir banka olabilir, bir vergi dairesi olabilir ya da resmi bir kuruluş olabilir ama tamamen para ödemek için gidilecek olan bir yere erkek elinde bir poşetle gidiyor arkadaşlar. Yani demek ki ödemesi gereken büyük bir miktar para var, meblağ var. Ve kadın da arkasından, kadın daha dik durmuş ama önündeki erkek tabii ki kolay bir şey değil. Yani bu kadar parayı birdenbire hani böyle yerlere vermek kolay bir şey değil. Ben anlıyorum ve hakta veriyorum aslında arkadaşlarım. O yüzden bu ödeme yapılacak. Bu ödeme yapıldıktan sonra birazcık sizi zorlayacak birkaç ay bekliyor aslında bu ödemelerden sonra. Ama rahat mı olacaksınız? Bence kesinlikle rahat olacaksınız arkadaşlar. O yüzden bunu da atlattıktan sonra önünüz daha bir ferah olacak. Ama birkaç ay maddi olarak bir zorluk yaşayacak mısınız gibi görünüyor arkadaşlarım. Burada kararlılık. Tabii ki bu kararlılık olunca kendinize güven de otomatikman artıyor değil mi? Hayatta hiçbir zaman yüzüm gülmedi. Yani belki hayatıma yeni giren kişilerden yüzüm güler, güler ümidiyle bekleyen arkadaşlarım. Evet, birçok şeyden şikayetçisiniz. Hayat düzeninden, standartlarından, her şeyden bu aralar şikayetçisiniz. Her zaman her şeyin ilk başta hayırlısını istiyorsunuz. Şimdi burada şu anda içinde bulunduğunuz durum bence sizin iyi durumunuz. Belki bundan daha önceki yıllarda daha kötü şeyler yaşadınız. Şu anda daha bilinçlisiniz, daha oturaklısınız ve ne istediğinizi biliyorsunuz. Bence şu anda buna şükretmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz şartlar içinde artık kendinizi mutlu etmeyi öğrendiniz. Bu sizin için belki kötü zamanlarda alınabilecek en iyi derslerden bir tanesiydi. En azından mutlu olmayı, mesut olmayı ve bunun için de elinizden geleni yapmayı öğrenmişsiniz. Unutmayın ki aza kanaat etmeyen çoğu hiç bulamaz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman hiçbirimiz unutmamalıyız ve aklımızdan da çıkarmamalıyız. Şimdi yaşamınızda sağlıkla alakalı, evet, sağlıkla alakalı daha önce Covid geçirdiniz mi bilemiyorum ya da böyle daha kötü hastalıklar, hani o hastalıkları ağzıma almak dahi istemiyorum gerçekten. Geçirdiniz mi bilemiyorum. Çok şükür bu durumunuz şükredilecek boyutta. Ama eğer bir sağlık problemi yaşamadıysanız yaşamayacaksınız. Ama eğer çok ciddi bir sağlık problemi yaşadıysanız arada ufak tefek sizi yoklayabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yani ihmal etmeyin diye söylüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada evlat sahibi olmayı, çocuk sahibi olmayı bekleyen erkek ya da kadın takipçilerim. Evet, gerçekten sizinkisi çok büyük bir hasret.
Her şeyin doğru zamanda olması için dua ediyorsunuz. Her zaman hayırlısını istiyorsunuz. Artık da acele ediyorsunuz. Yani ya sizin yaşınızdan dolayı ya da karşınızdaki eşinizin yaşından dolayı bir an önce hani olsun, biz de güzel günler görelim. Çok fazla yaşlanmadan, elden ayaktan düşmeden. Yaşınız isterseniz 18, isterseniz 45 olsun, hiç fark etmez. O özlem aynı özlem, evlat sevgisi çünkü bambaşka oluyor. Tek duam bakabilecek olanlara, gerçekten anne baba olmayı hak eden insanların bir an önce evlat sahibi olmasından yana. Gerçekten bunun için her zaman dua ediyorum. Doğal yollardan bu olmadıysa bir tedavi sürecine girmişsinizdir. Sadece çok düşünmeyin. Kafanızı birazcık boşaltın gerçekten. Başka şeylere yönelin. Ben sizin ya bu yılın sonuna doğru ya da 2023'ün ilk aylarında bunun gerçekleşeceğini, çünkü bu uzun bir yol, meşakkatli bir yol, sabır gerektiren bir yol. İnşallah yüzünüz gülecek. Özellikle uzun yıllardan beri evlilik yapmış ve çocuk sahibi olmaya bekleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Belki Allah'ın mucizesi, her zaman inanmalıyız. Size sakladığı çok güzel bir zaman vardır diye düşünüyorum. Ve o yüzden de olabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Her şeyin başı inanmaktan geçer. Siz de bu şekilde düşünün. Başarmanın yarısı inanmaktır arkadaşlarım. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi burada omuzları yere doğru çökmüş, kısa boylu, hafif böyle toplu bir erkek var. Kafasında bunun şapka var. Bakın güvenlik görevlisi mi yoksa bir askeri personel mi, polis mi bilemiyorum ama bu kişinin sıkıntıları psikolojikman çok fazla. Bir kere ailesine çok fazla sarıyor. Çoluğuna çocuğuna çok fazla sarıyor. Annesine babasına aynı şekilde, eşine varsa aynı şekilde. Yani psikolojikman aslında bitmiş bir durumda ama hala ayakta durmaya gayret gösteriyor. Çünkü onunki meslek aşkı. Takdir de ediyorum gerçekten. Fakat bu kişinin bir yerde durması gerekiyor. Yoksa bu psikolojik baskı kendisine zarar verecek ve ailesine, sevdiklerine zarar verecek boyuta gelmiş. O yüzden birazcık dinlenmeli, dinlenmeye ayrılmalı ya da eğer yaşı gelmişse emekli olmalı. Buna benzer şeyleri yapabilir. Çünkü psikolojik olarak baktığımda gerçekten bitmiş durumda. Ve son derecede haklı. Yani girdiği ortamları tahmin bile edemiyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Bütün askerlerimizin, polisimizin, bekçilerimizin, güvenlik görevlilerimizin hepsinin Allah yardımcısı olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin arkadaşlarım. Fakat psikolojik olarak büyük bir çöküntüde olduğu kesin. Yalnız bunu da aşabilecek aile. Aile eğer onu destek yapar da yukarıya doğru çekerse sevgi sayesinde bu durum düzelebilir. İnşallah haklarında hayırlısı olsun. Şimdi burada Bir perde açılmış ki, bir perde aralanmış ki bu perdenin aralanması, açılması, sanki bu düğümlerin çözülmesi, yani bir şeyin olması gerekiyor sizin için. Bu üzerinizdeki bu kötü gözlerin gitmesi gerekiyor. Ve bunu giderebilecek bir sürü dua var, yapılabilecek bir sürü şey var. Bunlardan bir tanesini araştırırsanız zaten göreceksiniz de. Herkesin bildiği şeyler. Tabii ki bunları yaparak da bu evinizdeki kötü enerjileri, negatif enerjileri, üstünüzdeki ağırlığı atabilirsiniz arkadaşlarım. Yani bu düğümlerin aslında çözülmesi gerekiyor. Bu düğümlerin çözülmesi için de sizin bir adım atmanız gerekiyor. Yoksa durduk yere bunların hiçbiri gitmez arkadaşlar. Hiçbiri gitmez. O yüzden bir an önce elinizi çabuk tutmanızı öneriyorum arkadaşlarım. Adaçayı yakın. Bol bol haftada 2 gün alın kurutulmuş adaçayını, veya bildiğiniz içtiğiniz adaçayını. Oh yakın, şöyle mis gibi evinizi dolaştırın. Bakın nasıl o enerjiler, kötü enerjiler gidecek. Vallahi tabağımız birazcık şey olmuş. Telvelerden kaynaklı olabilir. Tabii ki gayet normal. Fakat böyle yüreğinizi böyle buruş buruş yapan bir şey var. Dediğim gibi yani şuranızda, şu boğazınızdaki düğüm gitmiyor arkadaşlar. Yutkunuyorsunuz, yutkunuyorsunuz, dilinizin ucuna kadar geliyor, gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. O düğüm gitmek bilmiyor. Çok söylemek istediğiniz şeyler var. Çok konuşmak istediğiniz şeyler var. Açılamıyorsunuz, salınamıyorsunuz. Tam böyle dilinizin ucuna kadar geliyor, tekrar geri gidiyor. Yani yutkunmaktan boğazlarınız ağrıyor artık. Hiç tutmayın. Kime ne söylemek istiyorsanız şimdi söyleyin arkadaşlarım. Şimdi söyleyin. Yani siz üzüleceğinize, pişman olacağınıza, söylemedim neden ben bunları haykırmadım diyeceğinize bırakın biraz da sorumluluk almak istemeyen insanlar üzülsün. O yüzden hiç böyle boğazınızı düğüm düğüm yapmayın. Ne söylemek istiyorsanız şimdi hayattayken bunları yapın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.